Cem Bey merhabalar.
Merhabalar.
Yeni yıl geliyor. Daha önce çekmiş olduğumuz videolar bir süre sonra haklılık payı olduğunu biz birkaç kez teyit ettik sizinle. O bağlamda iki bin yirmi altıda da bizi neler bekliyor öngörünüzü bir almak dedik. iki bin yirmi altı yılında Türkiye ve dünya için görüşleriniz nedir? Neler bekliyor bizi? Buyurun, söz sizde.
Abdullah Bey, şunu özellikle belirtmek isterim. Ekonomi konusunda, siyaset konusunda, uluslararası ilişkiler konusunda konunun uzmanları iki bin yirmi altının neler getireceği hususunda kendi görüşlerini ifade ediyorlar. Ben de çevre boyutuyla en azından iki bin yirmi altı iki bin otuz yılları arasını bir değerlendirmek istiyorum. Bakın bu sene çok ciddi anlamda bir tarımsal kuraklık yaşadık. Tarımsal kuraklığı yaşarken ve eş zamanlı olarak çok ciddi anlamda bir don olayı yaşandı. Benzer şekilde yeraltı su seviyelerinde çok ciddi bir azalma yaşadık. Benzer şekilde göllerde çok ciddi anlamda bir kuruma süreciyle karşı karşıya kaldık. Benzer şekilde Bursa'dan başlamak üzere Kocaeli'ne kadar, Kocaeli'nden İzmir'e kadar, Bodrum'a kadar çok ciddi anlamda su problemleri yaşadık. Ve şu anda bu videoyu çekmiş olduğumuz Aralık ayının son günlerine kadar barajlardaki su seviyeleri artık sıfırlanmış durumda neredeyse. Çok cüzi miktarlara artık normal şartlar altında o suyu siz şebekeye veremezsiniz. Bu kalitedeki suyu artık şebekelerden verme durumunda kalmış durumdayız. Gelmiş olduğumuz nokta bu. iki bin yirmi beş yılı anormal sıcaklıkların yaşandığı bir yıl oldu. Yaz aylarında özellikle. altmış bir dereceyi gördük hissedilir sıcaklıklarda. Dolayısıyla tam böyle pik yaptığı bir iklim değişikliğinin, hava felaketlerinin pik yaptığı bir yıl olarak yaşandı iki bin yirmi beş yılı. Peki iki bin yirmi altıda ne bekleniyor? iki bin yirmi altıda ise iki bin yirmi altı ile iki bin yirmi iki bin otuz arasında hissedilir hava sıcaklıklarının bir nokta dört santigrat derece daha yükseleceği öngörülüyor. bir nokta dört santigrat derecelik bir artış şu önümüzdeki dört yılda inanılmaz hava felaketlerinin önünü açan bir veri olarak karşımıza duruyor Abdullah Bey. Yani eğer tarımsal kuraklıksa en ağırını yaşayacağız. Eğer çok ciddi anlamda şiddetli yağışsa onun en ağırını yaşayacağız. Hortumsa hortumun en ağırını, en şiddetlisini yaşayacağız anlamına geliyor. Bakın bu sene normal şartlar altında kuzey ormanlarında yangın beklenmez. Ama Bursa'da, Kastamonu'da yangınlarında binlerce hektar alan yandı. Bu bölgelerde, Karadeniz bölgesinde yağmur beklemez. Neden? Toprak ıslaktır, nemlidir. Hava nemlidir. Bir şekilde buralarda bitki kurumadığı için, toprak kurumadığı için kolay kolay yangın çıkmaz. Bakın Bursa, Bolu, Kastamonu bu bölgelerde kızılçam da değil, farklı bir çam türü var. Cayır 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 yandı, hatta kentleri tehdit eder boyuta ulaştı. Bu sıcaklık artışlarının giderek devam edeceği gözüküyor. Dolayısıyla insanlarımızın kentlerini oluştururken, yaşama biçimlerini şekillendirirken çevresel sürdürülebilirliği göz önünde bulundurmaları gerekiyor ve bu çevresel sürdürülebilirlik çerçevesinde hayatlarına yön vermeleri gerekiyor. Aksi takdirde bu iklimsel anomaliler tüm hayatımızı olumsuz yönde etkileyecek, tırnak içinde söylüyorum, bazen dünyadaki cehennem haline çevirecek bir sürece doğru bizi götürüyor. Evet, şunu çok net bir şekilde biliyorum. Bireysel olarak yapacağımız ya da ülke bazlı olarak sadece bizim yapacağımız bir takım şeyler bu sorunun çözümünde etkili olmayacak belki. Ama bununla birlikte bu anlamda dirençli kentleri, afetlere karşı dirençli kentleri, iklim değişikliğine karşı gelişen sonuçlarla alakalı olarak su yönetiminin çok ciddi anlamda bir ele alınması gerektiğini, ormanlık alanların yönetiminin ele alınması gerektiğini, tarım alanlarının yönetiminin tekrardan ele alınması ve planlanması gerektiği ile ilgili bir sonuçla karşı karşıyayız Abdullah Bey. Bunu yapmadığımız takdirde iklim değişikliğinin en sıkıntılı süreçlerin yaşanmış olacağı yer Akdeniz kuşağı olarak gözüküyor ki Güney Türkiye'nin tamamı Akdeniz kuşağından birinci derecede olumsuz yönde etkileniyor. Çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalacak. Bununla ilgili olarak gerekli tedbirlerin ülkemiz, hükümetimiz, devletimiz nezdinde acilen alınması gerek. Şehir yapılanmalarımızı tekrardan gözden geçirmemiz gerekiyor Abdullah Bey. Dolayısıyla iki bin yirmi altı ve iki bin otuza kadarki sürecin çok kısa vadeli bir süreçtir. Atlatılabilecek en hafif şekilde atlatılabilmesi için yerel yönetimlerin ve kamu yönetiminin teyakkuzda olması gerektiğini düşünüyorum. Sıcaklıklar öyle artacak ki Abdullah Bey, sokakta yürürken patır patır düşen insanlarla karşılaşacağız. Eskiden şehirlerimizde sokak çeşmeleri vardı. Su parayla satılmazdı, hatırlayınız. Bu çeşmelerin tekrardan bu şehirlere konması gerekecek. Şehrin içerisinde klimatize edilmiş, özellikle suyla klimatize edilmiş, pulverize suyla klimatize edilmiş alanların, soğuk hava tünellerinin mutlaka oluşturulması gerekiyor. Yaşlılar ve tansiyon hastalıklarının çok sıkıntı çekeceği bir döneme giriyor. Bununla ilgili olarak yerelde sağlık teşkilatının alması gereken tedbirler var. Bunların acilen alınması gerekiyor Abdullah Bey. iki bin yirmi beş çok ciddi bir uyarı yılıydı. iki bin yirmi altı ile iki bin otuz yıl arasında hissedilir sıcaklıkların, ortalama değil, hissedilir sıcaklıkların bir nokta dört santigrat derecede daha artacağını düşünecek olursak eğer, Güney Türkiye ve başta en önemli şehrimiz Antalya'nın çok ciddi bir riskli bir sürece gireceğini göz önünde bulundurmamız ve buna göre yönetim planlarımızı oluşturmamız gerekiyor diyerek videoyu bağlayalım. iki bin yirmi altı yılı içerisinde buradaki tüm önerilerimizi detaylı olarak ayrı ayrı videolar şeklinde çekip yayınlayacağız Abdullah Bey diye. iki bin yirmi altı yılının tüm halkımıza hayırlara vesile olan iyi bir yıl olmasını diliyorum. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ve iki bin on dokuz gibi lanetli yılların bir daha yaşanmamasını diliyorum diyerek sözümü bağlamak istiyorum.